Sonu Gazetesi, Adana Kent Gazetesi ve Adana Habersiz Gazetesi olarak bugün 19. Geleneksel Çukurova Yörük Kültür Festivali'ndeyiz. Şimdi sizlerle beraber sıkma yapan ablalarımızla istiyoruz. Bugünle ilgili onların fikirlerini almak istiyoruz.
Olarak işe alın.
Merhabalar Ayşe ablacığım.
Merhaba canım.
Neler söylemek istersin bugüne dair?
Neler söyleyeyim canım, işte halimizi. Yörüklere çalışıyor. Misafir ağırlıyor, sıkma yapıyor.
Evet.
İşte başkanımızın da kazanmasını istiyor. Reisimizin. Başka ne diyeyim kuzum? Ama bana da bir iş böyle şeyden meşhur etseniz de bir iş sahibi olsa.
<laughs> İnşallah ablacığım, inşallah.
Eyvallah.
Efendim?
Masa başı olsun. Masa başı olsun teyzenize.
<laughs>
Çayınızı yapayım, sıkmanızı yapayım, bir yer bulun.
Peki tamam Ayşe teyzeciğim, aklınızda bulunsun.
Tamam canım. Gerçek diyorum, ben bir masa başına oturdum, siz hizmet beklen benden.
Tamam Ayşe teyzeciğim.
Evet. Ben rica ediyorum, reisimize verin oyunuzu da.
Merhabalar, sizler bugünle ilgili ne söylemek istersiniz?
Şeylerimizin ilerlemesine, yani bu her sene bu olmasına çok mutluyuz bundan dolayı. Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Yani her sene bu geleneklerimizi tekrar tekrar yapıyoruz. Biz de mutluyuz. Çevremizi izliyor, görüyor, bizi tanıyorlar.
Evet.
Ondan dolayı çok mutluyuz. Biz bu ortamı sağlayan başkanımıza çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
Ayrıca hem de Reis Cumhurumuzun kazanmasını çok diliyoruz inşallah.
Sağlık. Görüyorsunuz Yörükler aslında kültürlerini çok seven, çok da sahiplenen insanlardır. Daha yani ben festivale ilk defa katılıyorum ama katıldığım için de çok mutluyum. Geldiğimizden beri çok güzel bir misafirperverlik var. İşte ikramlar devam ediyor. Herkes bizlere kapısını açmış bir şekilde bir yandan bizlerle sohbet etmeyi, bir yandan da kültürlerini bizlere aslında anlatmayı, açıklamayı bekliyor. Bizle konuşmaya devam edelim. Biraz da şu tarafa doğru ilerleyelim. <clears throat> Farklı ablalarımızın bugünle ilgili düşüncelerini de alalım. Ablacığım kolay gelsin. Senin var mı bugünle ilgili söylemek istediğin şeyler?
Vallahi çok memnunum. Geliyor başkanlarımıza falan yardım ediyor. İşte onları şey yapıyor. Onları mutlu ediyorsak ne mutlu bize.
Peki bu kültürümüzle ilgili söylemek istediğin bir şey var mı?
Vallahi kültürümden de çok şeyim yani gurur duyuyorum. Kültürle ilgili de.
Peki, teşekkür ediyorum. Şöyle devam edelim düşüncelerimizi almaya. Merhabalar, sizlerin bugünle ilgili söylemek istediği bir şey var mıdır?
Ya her yıl geliyoruz şölene. Bugün de görevli olarak geldik.
Evet.
Gayet de güzel gidiyor. İnşallah sonu güzel biter.
Nasıl bir his peki?
Çok iyi. Hani geçen yıl gezmeye gelmiştik. Bu sene böyle çalışmaya. İyi, güzel. Gayet de memnunuz.
Peki, çok teşekkür ederim. Kolay gelsin, iyi çalışmalar.
Merhabalar. Kolay gelsin teyzeciğim. Nasılsın?
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
İyiyim ben de, teşekkür ederim. Neler düşünüyorsun bugünle ilgili? Düşüncelerini alabilir miyim?
Her şeyin en güzel olsun canım.
Her şeyin en güzeli olsun diyorsun.
Hakkımızda ne hayırlıysa o olsun.
Aha, peki kültürün hakkında neler düşünüyorsun? Burada olmak sana nasıl hissettiriyor?
Çok güzel.
Peki, teşekkür ediyorum düşüncelerini paylaştığın için. Kolay gelsin. Görüyorsunuz burada çalışmalar hızla devam ediyor. Kadınlarımız işlerini çok benimsemiş bir durumdalar. Şimdi alana gidelim. Alan yeni yeni canlanmaya başlamış bir durumda. Aslında bu seneki şölenin bir başlığı var. Bu seneki şölende Söğüt'ten Sarıçam'a başlığıyla ilerliyor ve kültürlerini özellikle bu dönemden itibaren ilerletmek istiyor Yörük Türkmenleri. Bunun için de olabildiğince büyük çalışmalar, sponsorluklar içerisindeler diyebiliriz aslında. Yörükler aynı zamanda bu seneyle ilgili şöyle bir çalışma olmuş bu şölende. 6 Şubat'ta ülkemizin başına gelen felaketten dolayı yaşanan deprem yaşayan illerimizin her birine ait birer çadırımız var bu sene şölende. Ve onlarla kardeş çadır başlığı altında bir çalışma gerçekleştiriyorlar.
Güzel bir haber.
Merhabalar.
Evet, merhaba efendim, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk. Nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz, sizleri sormalı.
Biz deyiz, teşekkür ederiz. Neler düşünüyorsunuz bugün hakkında?
Çok heyecanlıyız. Ben kendim de bir yörük çocuğuyum. Dolayısıyla biz bunu yıllardır da yapıyoruz zaten. İnsanlarımızı davet ediyoruz, ikramlarda bulunuyoruz, etkinlikler planlıyoruz, konserler verdiriyoruz. Vatandaşımız zaten sıkıntılarla yaşıyor. Sıkıntılardan biraz kendisini kurtarabilmesi için de Bilal Başkanımızla da birlikte, Belediye Başkanımız, Sarıçam Belediye Başkanımızla birlikte de böyle bir etkinliğe destek verdik. Birlikte yapıyoruz. İnşallah iyi şeyler olur diye bekliyoruz efendim.
Peki kültürümüzün bu kadar ilgi görmesi, insanlar tarafından böyle şevkle gelinip izlenmesi size neler hissettiriyor?
Bu bizim ne kadar samimi olduğumuzu, insanlara karşı nasıl yaklaştığımızın bir göstergesi. Biz gerçekten çok değer veriyoruz, çok seviyoruz ve elimizden gelen bütün şeyleri de yapmak için gayret gösteriyoruz efendim.
Tamamdır, çok teşekkür ediyorum. Kolay gelsin, iyi günler dilerim. Evet, devam edelim.
İsmail Başkanım.
Merhabalar, nasılsınız?
Sağ olun.
Merhaba. Merhaba. Merhaba İbrahim abi, geliyorum.
Başkanım, bugünle ilgili düşüncelerinizi alabilir miyim? Canlı yayındayız da şu an Haberin Sonu gazetesi olarak.
Evet.
Şöyle bakarsanız, düşüncelerinizi söylerseniz.
Düşüncelerimiz yani gerçekten çok hoş bir şey. Bir seçim zamanı. Herkesin bir şekilde kendi düşündüğü bir zamanda böyle bir etkinlik gerçekten güzel. Yani insanlar çok sıkıldılar artık.
Evet.
Yani bunu senede bir defa da olsa ciddi şekilde bu tür etkinliklerin insanların birbirleriyle dayanışması adına yapması son derece güzel.
Evet. Teşekkür ediyorum düşünceleriniz için.
Başkanım hoş geldiniz. Nasılsınız başkanım?
Evet. Gördüğünüz gibi festival daha yeni başlamış olmasına rağmen rehavet devam ediyor. Biz gün içerisinde burada canlı yayınlarımıza devam ediyor olacağız. Bizi izlemeyi ve yorumlamayı unutmayın.